Broken hearts will survive. Laughing faces will fade. Time won't stop, still goes on. Go on, my heart, go on. Broken hearts will survive. Laughing faces will fade. Time won't stop, still goes on. Go on, my heart, go on.
İçeri girebilir miyim?
Hangi yüzle?
Kısa arkadaşlığımızın hatırına güvenerek.
Bir de utanmadan şirinlik mi yapıyorsun Cahit?
Duydum ki benim için Türkiye'ye gelmişsin. Seni görmemek ayıp olacaktı.
Kendini bu kadar önemseme. Ben abime hesap sormak için İstanbul'a geldim.
Sana söylemek için çok uğraştım. Ama söyleyemedim. Çok özür dilerim. Polat Alemdar'la ben öyle ya da böyle beraber mücadele ettik. Tapınakçı olmak için onun kardeşini kullanmak istemezdim.
Sen benden böyle mi özür dileyeceksin? Polat Alemdar'dan özür dileyeceksen mezarına git.
Ölülerle konuşmayı pek sevmem.
Sen sadece senden güçlüleri seversin Cahit.
Abin gibi vatan millet derdinde olduğumu mu sanmıştın? Sadece gücü olanlar bana istediğimi verebilir.
Bu kadar gülünç duruma düşmene gerek yoktu. Bana gelip yardım isteseydin, elinden tutar götürürdüm seni tapınakçılara. Abimin eski adamı kapıma gelmiş, bir şey istemiş, red mi edeceğim?
Anlaşılan düşündüğümden çok üzmüşüm seni. Kusura bakma, olan oldu. Ben istediğime ulaştım. Seni daha fazla üzmeyeyim.
Kırık kalpler yaşar,
Cahit!
gülen yüzler solar. Zaman durmaz akar. Dayan kalbim dayan. Kırık kalpler yaşar, gülen yüzler solar.
Şimdi gidebilirsin.
Zaman durmaz akar. Dayan kalbim dayan. Kırık kalpler yaşar, gülen yüzler solar. Zaman durmaz akar. Dayan kalbim dayan. Kırık kalpler yaşar, gülen yüzler solar. Zaman durmaz akar. Dayan kalbim dayan.